Birinci sorudan başlayalım. Noktasal M kütleli cisim O noktası çevresinde V çizgisel hızıyla R yarıçaplı yörüngede dolanmaktadır. Bu cismin açısal momentumun büyüklüğü hangilerinin artmasıyla artar diye sormuş. Burada arkadaşlar açısal momentum formülünü bir kere yazmamız lazım. L eşittir P çarpı R yazıyorduk veya bunu açarsak M çarpı V çarpı R veya arkadaşlar V'yi de açarsak M çarpı omega çarpı R kare veya arkadaşlar M çarpı R kareyi eylemsizlik momenti olarak yazarsak I çarpı omega şeklinde oluyor. Yörünge yarıçapı, kütle ve hız. Yarıçap, kütle ve hız. Burada arkadaşlarım. O zaman hangilerinin artmasıyla artar? M, V, R. Yarıçap artarsa artar. Hız artarsa artar. Kütle artarsa artar. Yani üçü de artması gerekecektir. 1 kilogram kütleli cisim 10 metre bölü saniyelik hızla hareket ediyor. Açısal momentumunun büyüklüğü nedir diye sormuş. O zaman hemen yazalım arkadaşlar. Az önce uyguladığımız gibi L eşittir M çarpı V çarpı R'dir. Kütlesi 1 kilogram, hızı 10 metre bölü saniye ve yarıçap da 20. Bu yüzden de cevabımız 20 kilogram metre bölü metrekare bölü saniye şeklinde olacaktır. Hızlarını vermiş. O noktasına göre açısal momentumları ilişkisi nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlarım şöyle bir durum var. L eşittir P çarpı R şeklinde yazmıştık az önce. Burada biz O noktasına göre çizgisel momentumlarını çıkartacağız. Ama O noktasına dik bileşenlerini ayırmamız için bir kere hızları da ayırmamız gerekiyor. Burada arkadaşlar ilk başta K'dan başlayalım. K zaten O'ya dik bir şekilde etki etmiş. O yüzden bu şekilde kalabilir. L'ye baktığımız zaman iki tane bileşkesi var. M'ye baktığımız zaman iki tane bileşkesi var. Şimdi burada arkadaşlarım L'den, K'dan ve M'den bir işlemler yapalım. K için baktığımız zaman ilk başta LK şeklinde yazalım. Bir birimlik hız büyüklüğü var ve burada arkadaşlarım kütleler de eşit olduğundan dolayı M çarpı V yani 1P kadar momentum olacaktır çizgiseli ve uzaklığı da arkadaşlarım 1 birim kadar, ona da D kadar diyelim. Sonrasında L'ye bakalım. Burada arkadaşlarım L'nin hızlarını ayırdığımız zaman burada O noktasına gelen bu bileşkenin momentumunu kullanmayacağız. Burada dik bileşeni kullanmamız lazım. O yüzden de bir birimlik momentum var ve uzaklıkta 2 birim kadar olacaktır. O yüzden P çarpı burada 2D kadar olur. Sonra M'ye baktığımız zaman da arkadaşlarım burada ilk başta şöyle bir baktığınızda O noktasından geçiyor. O noktasından geçtiğinden dolayı arkadaşlarım bunun momentumu 0. Ama şunu da kullanabilirsiniz. Burada yataydaki bileşkesinin momentumuyla düşeydeki bileşkesinin momentumları yine arkadaşlarım sıfırı verecektir. İki tarafa döndürdüğünden dolayı. O yüzden M'nin momentumu sıfırdır. O yüzden cevabımız arkadaşlar L, K, M şeklinde olacak. Yani C şıkkıdır.
Diskin üzerinde Ege ve Ekin var. Omega açısal hızıyla da disk dönüyor. Çocukların kütleleri birbirine eşitse bunlara göre hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi arkadaşlarım burada omega açısal hızımız var. Hatırlayalım, L eşittir I çarpı omega şeklinde yazıyorduk. I'yi de açtığımız zaman M çarpı R kare çarpı omega şeklinde yazıyorduk. Peki kütleler eşit, kütlelerle işimiz yok. Burada arkadaşlarım Ege'nin çizgisel hızı daha büyüktür diye söylüyor. Omega açısal hızı var. Ekin biraz daha yakın, Ege biraz daha uzak. O yüzden yarıçap daha büyük olduğundan dolayı burada V eşittir omega çarpı R'den yarıçap büyük olduğundan çizgisel hız da daha büyüktür. Yani bir doğru. Çocuklar O noktasına doğru sabit hıza yürürlerse diskin açısal hızı artar diyor. Burada arkadaşlarım sürtünmesi bir sistem var. Sürtünmesi sistemde açısal momentum korunumundan kaynaklı I1 omega 1, I2 omega 2 kavramları birbirlerine eşit olmalı. Yani ilk başta açısal hız omega 1 değerindeyken ikinci durumda arkadaşlar burada O noktasına doğru yürüdüklerinde arkadaşlarım yarı çapları azalacaktır. Yarı çapları azalıyor. Yarı çapları azaldığından eylemsizlik momentleri de azalacak. Bunu da dengeleyebilmek için de açısal hızları da artacaktır. 2 de doğru. Ekine etki eden merkezi kuvvet daha büyüktür diye söylemiş. Şimdi merkezi kuvveti hatırlayalım. F eşittir M çarpı omega kare çarpı R. Kütleler aynı. Yarıçaplar farklı. Omegalar da aynı. Peki Ekin'in yarıçapına baktığımız zaman arkadaşlar daha küçük, Ege'nin daha büyük. O yüzden Ege'nin daha büyük olacaktır. Ekin'in değil. O yüzden cevabımız 1 ve 2 olur. 2 radyan bölü saniyelik bir açısal hızla dönen sistem var. Toplam açısal momentum nedir diye sormuş. Burada arkadaşlarım L eşittir M çarpı V çarpı R veya M çarpı omega çarpı R kare formülünü kullanabilirsiniz. Şimdi omegalar aynı değil mi arkadaşlarım? Omegalar aynıysa o zaman buna göre işlemler yapabiliriz. Kütlelerine bakalım. Ondan sonra omegalar aynı işlemleri yapalım. Peki buradaki L1, burası da L2. Toplam açısal momentum diyor. Hemen işlemlere başlayalım arkadaşlarım. L toplam dediğimiz kavram. Sol taraftan başlıyorum. Kütlesi 2 kilogram. Açısal hızı 2, uzaklıkta 1. 1'in karesinden 1 oldu. <clears throat> Diğer tarafta da kütlesi 3, açısal hızı 2, yarıçapta 2. 2'nin karesinden 4 yapacaktır. 4, 12, 24, 4 de oradan 28 çıkacaktır açısal momentumumuz. Cevabımız E şıkkı. Hangileri açısal momentum birimidir diye sormuş. L eşittir P çarpı R'dir arkadaşlarım. Buradan biz mesela şunu açabiliriz. P çarpı R'si M çarpı V çarpı R olur. Veya M çarpı R kare çarpı omega olur. Veya I çarpı omega şeklinde olacaktır. Ama şunu biliyoruz ki arkadaşlar en genel formülüyle M dediğimiz kilogram, hız dediğimiz şey metre bölü saniye, ondan sonra yarıçap da yine metre şeklinde olacaktır. Yani kilogram metrekare bölü saniye olur. Peki watt saniye kare Bölü metre olur mu? Watt dediğimiz şey arkadaşlarım birim zamanda harcanan enerjidir. O da arkadaşlar ne olacaktır? Joule bölü saniye. Yani o da arkadaşlar kuvvet çarpı yol bölü zamandır arkadaşlarım. Yani F çarpı V'yi verecektir. Yani bu çarpı saniye kare T'nin karesi ondan sonra bölü uzaklık şeklinde yazarsak eğer arkadaşlarım. Hatta şurada V değil de X bölü T şeklinde yazalım. X'ler gidiyor, T'ler gidiyor. F çarpı T yani itmeyi verecek. İtmenin formülüdür bu. Newton çarpı metre arkadaşlar. Newton kuvvet çarpı uzaklık yine arkadaşlarım burada işin birimini verebilir ve itmenin birimini verecektir. O yüzden açısal momentum birimi olan yalnız bir olacak. Dolanım periyotlarını sormuş arkadaşlarım. Yarıçaplarını veriyor. R'ye 4R şeklinde. Burada şöyle bir formül vardı. R küp bölü T kare şeklinde. Bunların oranları birbirlerine eşit olacaktır. Bir gezegenin çevresinde dolaşan uyduların arkadaşlar R küp bölü T kare oranları sabittir. Kepler yasalarında bu vardır. Şimdi birinciye bakıyorum. Birinciye bakıyorum. Şimdi R kadar yarıçap var. R küp bölü T1'in karesi diyeceğiz. Diğer tarafta da arkadaşlarım 4R'nin kübü olacak. 4R'nin kübü bölü T2'nin karesi şeklinde olacaktır. Peki bize demiş ki uydunun Mars çevresinde dolanım periyodu oranı kaçtır diye söylemiş. Bunların oranını istiyor arkadaşlar. Hemen o zaman işlemleri tamamlayalım. Şu 4R'nin kübü olarak alacağız. Diğer tarafa attığımızda da 1 bölü 64 yapar. 1 R küp bölü 64 R küp. Oradan da sadeleştirdik arkadaşlarım. O da ne yapar? T1'in karesi bölü T2'nin karesi yapacaktır. Karekökünü aldığımız zaman da T1 bölü T2 oranı 1 bölü 8 yapar diyeceğiz. Hangi noktada çekim ivmesi 0 olur diye söylemiş. Şimdi arkadaşlarım şöyle bir şey söyleyelim. Burada ortada bir yerde bir nokta seçsek arkadaşlar, mesela şuradan x kadar uzaklıkta, zaten O noktasından kaç R uzaklıkta diye sormuş. Burası da 3R eksi x olacaktır. Neden burayı seçtim? İki taraftan da kütle çekim kuvvetleri etki ettiğinden dolayı bu arada bir yerde kütle çekim kuvveti 0 olur. Ama mesela şunu söyleyelim. Bu tarafta olsaydı, bu tarafta olsaydı K da çekecek, L de çekecek, 0 olmazdı. Sağ tarafı seçsek yine X'i çekecekti, 0 olmazdı. Burada arkadaşlar ne olacak? K da çekecek, L de tersi doğru çekecek. Bir şekilde 0 olabilir. Peki Şimdi burada diyelim ki 4M M demiş ve oradaki kütle çekim kuvvetini bulabilmek için de bir büyük M kütleli bir cisim var olduğunu sayalım. F eşittir gravitasyon sabiti M1 M2 bölü R kare diye bir formül vardır. Referans formülümüzü alalım. Şimdi eğer bunlar sıfırsa K'nın ve L'nin uyguladığı kuvvetler birbirlerine büyüklük olarak eşit olmalıdır. K'nın uyguladığı kuvveti yazıyorum. Gravitasyon sabiti, gezegenin kütlesi 4M, cismimiz büyük M kadar, uzaklıkta x kare. Peki diğer tarafa baktığımızda gravitasyon sabiti, gezegenin kütlesi M kadar, cismimiz büyük M kadar. Ondan sonra 3R eksi x'in karesi kadar olacaktır. Peki sadeleşebilenler sadeleşsin. G'ler büyük M'ler, küçük M'ler sadeleşsin arkadaşlarım. 4 bölü x kare ve 1 bölü kök içerisinde 3R eksi x'in karesi var. Peki karekökünü aldığımız zaman 2 bölü x eşittir diyeceğiz. 1 bölü 3R eksi x olacaktır. Atıyorum diğer tarafa 6R eksi 2x eşittir x olur. Buradan da 6R eşittir 3x'ten x de buradan arkadaşlarım 2R kadar yapacak. Yani cevabımız C şıkkı. Çekim ivmeleri arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlarım şunu söyleyelim. Burada gezegenlerde arkadaşlar çekim ivmesinin artış grafiğini hatırlayalım. Artış grafiğinde hatta şöyle bir grafik de çizebiliriz. Tam şu merkez olsun. Burada arkadaşlar çekim ivmesi yüzeye doğru yaklaştıkça doğrusal bir şekilde artıyor. Ondan sonra uzaklaştıkça parabolik bir şekilde azalıyor diyorduk. Peki arkadaşlar o zaman her türlü tam bu merkez noktasında, yani merkez diyorum, yüzey noktasında çekim ivmesi maksimum olacak. Yani GL maksimum olacaktır. Sonra K ile M'ye bakıyorum. K'nın uzaklığı arkadaşlarım yarım birim. Yani burada eğer L'nin yer çekim ivmesine siz G kadar derseniz K'nın yer çekim ivmesine de G bölü 2 demeniz gerekiyor. Sonrasında burada M noktasına geldiğiniz zaman formülümüz arkadaşlarım, bunu unutmayın. Gravitasyon sabiti M bölü R kare şeklinde olacaktır. O yüzden kareli ifade olduğundan dolayı M noktasının yer çekim ivmesi G bölü 2'den daha düşük olacak. O yüzden GL, GK ve GM şeklinde olacaktır. Şurası G bölü 2'dir. Net olarak eğer L noktasına G derseniz burası da G bölü 2'den daha düşüktür. Sayısal hesapta yapabilirsiniz. O yüzden arkadaşlarım L, K, M şeklinde olur. Alanları S1, S3, S2 şeklinde vermiş. Buna göre bu süreler arasındaki ilişki nedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi burada T1 süresi, burada T2 süresi, burada T3 süresi olsun.
Buradaki hani Kepler'de alanlar kanununa göre yani eşit zamanlarda eşit aralıklar alır diyorduk. O yüzden arkadaşlarım eğer eşit zaman olsaydı aralıklarda alanlarda eşit olurdu. Ama demiş ki S1 alanı daha büyük. O zaman arkadaşlar kafadan direkt T1 zamanı daha büyük diyebilirsiniz. Sonrasında T3 ve T2 şeklinde sıralayabiliriz. Peki hani cevap tamam, okey, bitti. Ama hani ne değişiyor? Şu değişiyor arkadaşlarım. T1 zamanı daha büyükse burada mesela şu an sorudan bağımsız konuşuyorum tamamen, onu da söyleyeyim. Mesela T1, T2, T3, T1 ile T2'yi yorumlayalım. T3 de bitsin. Burada T1 daha böyle kısa bir mesafe gidiyormuş gibi oluyor. Peki buradaki T1 ile T2 eşit diyelim. Misal veriyorum. Eşit olduğu zaman arkadaşlar olay ne oluyor? Ortalama hızı burada mesela V2 olsun, burada da V1 olsun. Burada arkadaşlarım ortalama hızı azalacaktır. Gezegenin burada da ortalama hızı artacaktır diye yorumlar da yapabilirsiniz. A noktasından D noktasına 2T sürede geliyor. Arkadaşlar 2T sürede geliyor. C'den B'ye de 3T sürede geliyor. Az önce yaptığımız olay gibi alanlar kanununda arkadaşlar S1 bölü S2 oranı nedir diyor. Tamamen zamanlarla orantılıdır. O yüzden cevabımız 2 bölü 3'tür. Bir gezegene bağlı uydunun gezegene uzaklığı R kadar olup bu gezegen etrafında uyduya etki eden çekim kuvveti F kadardır diyor. Çekim kuvvetinin 4 katına çıkması için. F dediğimiz kavram arkadaşlarım gravitasyon sabiti M1, M2 bölü R kare şeklinde oluyordu. Bu 4 katına çıkması için 4F kadar olmalı. Kütlelere etki etmiyoruz. Neyi değiştirmemiz lazım arkadaşlar? Tamamen uzaklığı değiştirmemiz lazım. O da R bölü 2'nin karesinden 4F kadar olur. Yani cevabımız B şıkkı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. İyi günler.